Yoldaş olalım ikimiz, gel dosta gidelim gönül. Haldaş olalım ikimiz, gel dosta gidelim gönül. Gel gidelim can durmadan, suret terkini vurmadan, araya düşman girmeden, gel dosta gidelim gönül. Gel gidelim kalma ırak, dost için kılalım yarak. Şeyhim katındadır durak, gel dosta gidelim gönül. Terk edelim il üşarı, dost için kılalım zarı. Ele getirelim yari, gel dosta gidelim gönül. Bu dünyaya kalmayalım, fanidir aldanmayalım. Bir iken ayrılmayalım, gel dosta gidelim gönül. Biz bu cihandan göçelim, ol dost iline uçalım. Arzu hevadan geçelim, gel dosta gidelim gönül. Kılavuz ol gıl sen bana, yönelelim dosttan yana. Bakmayalım öne sona, gel dosta gidelim gönül. Bu dünya olmaz payidar, aç gözünü canın uyar. Ol kıl bana yoldaş uyar, gel dosta gidelim gönül. Ölüm haberi gelmeden, ecel yakamız almadan, Azrail hamle kılmadan, gel dosta gidelim gönül. Gerçek erene varalım, Hakk'ın haberin soralım. Yunus Emre'yi alalım, gel dosta gidelim gönül.